Arkadaşlar Oyun Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Tuna. Bugün... Aa, bu olmadı. Giriş olmadı gene. Merhaba arkadaşlar. Oyun Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Tuna. Bu oldu. Oyun Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Tuna. Bugün Ömer ve Emir ile turnuvaya katılacağız.
Ben yokum, ben yokum. Ben yokum.
Nasıl?
Ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum.
Lan ben başta Ömer yazdım.
E, tamam yaz sen.
<laughs> Evet evet. Kanka neden gelmiyorsun sen turnuvaya peki?
Ben, ben saat dokuzda katılıyorum.
Aa yarın Aa, ben de katılırım. Ha evet ben de katılırım. Evet arkadaşlar bu arada ee, Minecraft videosu gelebilir. Çünkü yirmi dakikalık deneme sürümü aldık. E, elli dakikalık. yirmi dakikaya düştü. Hayatta kalma oynuyordum.
Oynama. Oynama.
Efendim?
Oynama ben.
Sen de mi geleceksin Minecraft'ta o zaman? Ha evet Emir Emir ve indirecek de, demosunu. Ama arkadaşlar yirmi dakika kaldı be.
Gerçeğini indirecek o.
Gerçeğini mi alacaksın? Ha.
Parti maçına katıldı da gel.
Diyorum da kanka giyinmiyor. Bağlantı açımına uğradı falan diyor. Ceza aldım yine. Teslim olsana.
Teslim oluyorum da bizimki oluyor.
Sizinki o zaman.
Ben mikrofonu kapatıyorum. Sizi de sessize alıyorum, haberiniz olsun. Hadi bay bay. Bana mesaj atar. Emir atar.
Ben o zaman Ömer'in sessiz alıyorum.
Ben zaten mikrofonu kapatıyorum.
Ha.
Gerek yok. Sen benim, e, benim sesimi açacağın zaman şey söyle. Mesaj at bana, tamam. İkinizi de sessize alıyorum çünkü ben.
Sağ ol. Arkadaşlar bu arada ödül verdi. Çok güzel. Başka
Kanka bak, bak, bak bu, bu arabayı mı kullanayım? Görüyorsun değil mi bana?
Evet.
Bu arabayı mı kullanayım? Bu arabayı mı kullanayım? Bu arabayı mı kullanayım?
İlkini kullan, ilk.
İlk ne? Ha,
İlk baş. Baştaki.
Ya, ya oğlum. oğlum. Neyse neyse neyse.
Kanka arabayı almadın.
Ne?
Dominus'u neden aldın?
Ya ona çok alışamadım şimdi.
Evet arkadaşlar, Emir'le V S atacağız şu an.
Yine iki yüz ping falan.
Evet yener. Emir yener tabii ki de.
Arabamı zaten gören kork.
Akılsıza katıldım ben de.
Lan bu ne, pinklerimiz aynı.
Oha! İnanılmaz arkadaşlar.
Aynı yerden.
İnanılmaz. Pinglerimiz aynı. Türkiye'de herhalde sorun var. Ya da Ankara'da.
Lan oğlum ping.
Oğlum ping var, ping.
Beni siz sessize alın.
Harbi. O lan bu ne?
Ömer biliyoruz. Ha sessiz aldı ya bizi.
Tamam. Sessize alın. Beni sessize alın.
Ben alamam şu an. Oha!
Maçta mısın ki?
Efendim?
E oğlum Miki kapattım diyor, konuşuyor.
Ah.
Neyse.
Atma lütfen, atma. Hayır atma ama ya lütfen. E arkadaşlar Emir balığı attı. Gerçekten balığı attı.
Sus lan.
Balığı attı oğlum. Eee şaşırttım seni.
Şaşırmadım.
Hayır. Hayır lütfen. Ya anne Emir ya. Emir ya. Turnuvaya katıl bari öyle. Sen çık. Ben ben işte şöyle yapıyorum. Oğlum turnuvaya katıl, turnuvaya. Ne arada bir gol atıyorum. Ha. Oğlum pingime bak.
Beni sessize aldınız mı?
Al, almadık almadık.
Beni ses... Tamam al işte.
Oğlum alacağım ya, bir dakika. Ha, alıyorum tamam. Arkadaşlar Ömer'i sessize aldık. Evet.
Kanka bir oyundan çıksana.
Emir sen de al sessize.
Zaten sessizde. Oyundan bir çıksana.
Tamam. Neden ki?
Maçtan maçtan. Bir çık.
Çıktım. üç dakikalığına yasaklandınız mı?
Evet, evet, yasaklandı. Turnuvada bana diyor ki tekniker hali yasaklandı diyor. Turnuvadan yasaklandı diyor.
Oğlum hadi gir ya. Kanka nasıl gireceğiz peki? Turnuvadan ceza aldık.
Bilmiyorum.
üç dakika ya sadece. Değil mi?
Bilmiyorum. Kontrol ediyorum öyle kalıyor. E maç açabiliyorum ben. Ha üç dakika değil mi?
üç dakika ceza aldım ya. üç dakika. Kanka peki özel oyunlara giremiyor mu?
Girebiliyorsun. Ama donuyor.
Kanka üç dakika bir girek yani. Ya böyle duracağız mı üç dakika yani?
Ha.
Özel maç oynasak?
Ne yapayım? Tamam. Gösteri şey açıyor. Sezon var ya, sezon ya da gösteri.
Fark etmez. O turnuva mı?
Hayır. Girdi değil mi? Girdi, girmediyse parti maçına katıldı.
Evet, iki dakika cezalısın diyor.
Hayır maça.
Ben de dedi oğlum arkadaşlar bak şahitsiniz. iki dakika cezalısın dedi.
Hayır oyuna girdi.
Kanka nereden gireyim? Parti maçına katıl yok.
Oha sıfır pingim var. Oha. Lan.
<laughs>
Oha. Sıfır pingle oynuyor.
Oh my.
Bunun fotoğraf fotosunu atacağım bekle.
Foto at, foto at çabuk.
Ah.
İlk şarkıyı kapatmışım ya. Vallahi. Satın alma kodu. Satın alma kodu varmış kanka.
Efendim?
Bir, bir dakikalığına yasaklandınız diyor bana.
Ben iki dakika. Ne vardı?
Kodu var ayarlarda.
Ha, I D var ya.
Kanka sen o zaman satın alma kodunu gönder bana, ben de harcayayım. Gerçekten vereceğim mi?
Satın alma kodu nerede?
Ayarlarda kanka, ayarlarda ekstralarda R bir R bire basılı tut. Satın alma kodu var. Mesela
Eee. Bekle.
Satın alma kodu. Sende kod var mı? Satın alma kodu.
Burada ne yapıyorsun? Ee, kendi desteğini yapıyorsun ya.
Kendi seçtiğim ne yani?
Kendi kendini yani seni destekleyebiliyorlar. Satın alma kodu geçerli mi? Satın alma kodu gir. Ben mesela ne şey yapayım? Kleopatra'da. Kleopatra
Satın alma kodu mu?
Evet.
Ben de o zaman tekniker Ali.
Hayır hayır. Kodu geçersiz gibi.
E sen neden peki yazdın?
Kleopatra Kleopatra Patra yazıyor.
Kanka neden satın alma kodu?
Ya oğlum.
Satın alma kodunu mu yazıyorsun?
Evet, kodu geçersiz diyor.
Onun için kodu sayılarla yazacaksın. Turnuvaya katıl, turnuvaya katıl.
Kodu
Ha hadi.
nasıl söyleyeyim?
Satın alma koduna baksana YouTube'dan. Ben bak bakayım. Hemen bakayım kanka. Yanlışlıkla Google'a girdim. Arkadaşlar
Beni takasa
takasa davet edemiyorum ya kanka dedim ya. Takasa davet edip bastım.
oyuna para ne dedi? Ne dedi?
Hiçbir şey yemedim şu an anam önünde. Takasa davet et diyor. Ha. E, kodu etkinleştirmen gerekir diyor şu an. Rocket Rocket League
Bak.
nasıl ee, nasıl
İyi oynuyor.
satın? Oğlum iyi oynuyorum zaten.
Hayır. Lan gruptan ayrıldın.
Ben ayrılmadım ki.
Hayır. Bak.
Turnuvadan ayrılayım bir dakika. Ben seni davet edeceğim ben.
Hayır hayır gel.
Oğlum gelmiyor çünkü. Şey turnuvaya kayıtlı olmayan yerlerde falan diyor. Sen gel.
Al bak. Al bak. Hayır hayır sen gel. Bak ben seni davet
Oğlum bak oğlum katıl diyorum katılmıyor. Gruba katılma işlemi başarısız.
Lan gel gel.
Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Bak gelmesi gerekiyor. Bak geldi. Bak şimdi bak. Bak gelsin. Bak bak.
Nasıl yani?
Bak bak.
Heh geldim. Lan! Bak gruba katılma başarısız. O gruba grupta kayıtlı turnuva takımında yer almayan oyuncular var. Ben turnuvada ayrılayım.
Harbi harbi harbi.
Ayrıldım. Şimdi sana geliyorum.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Geldim.
Tamam tamam.
Tamam. Satın alma kodu. Heh, Rocket League satın alma kodu. Bedava eşyalar kazan diyor kanka. Yayın izleyerek bedava eşyalar kazan diyor.
Ha. Ha.
Rocket League bedava item alma. Kodu gir, eşyaları yap diyor. Yani hile açabiliriz kanka. Böyle.
Ne? Ne?
Bak, free redeem code. Free redeem code. Böyle istediğin şeyi alabiliyorsun yani.
Bütün kodları yaz.
Oha, kod yazarsan böyle enter kod diyor. Ee, böyle tekerlek falan verebiliyor sana.
Ne kodu var mesela? Ne kodu?
Kanka gözükmüyor şu an, sansür yapıyor da videoyu izlemen gerekiyor.
Söyle bana.
Bir dakika. Video izleyeceğim sesi kapatıp. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Sesini niye kapattın? Niye kapattın?
Kanka telif yemeye diye şarkı çıkar belki. Ha tamam, şarkı çıkmıyor.
So if you haven't already, make sure you do leave a like, comment, subscribe. We're posting up on there. You can buy any item in the game practically for very cheap prices.
İngilizce anlayacak
So yeah guys, make sure you do check them out and definitely use my code ACTORSANDS to get three percent off every single order. So yeah guys, as you read by the title, we're going to be going over every single Rocket League code ever, and yeah, this is going to be a really fun video to make, reviewing every single code in Rocket League, so I hope you guys do enjoy, and yeah, let's get straight into it. But just before the video starts guys, I'm giving away this white Interstellar for completely free at twenty thousand subscribers. If you guys want the chance to win this thing, all you gotta do is leave a like on today's video, subscribe to the channel and turn on post notifications. And once you're done with that guys, leave your details down below and you will be entered into the giveaway. So yeah guys, getting into the first item on today's video is gonna be the code popcorn, as you guys can see right on the screen right now.
Kod popcorn. Kod popcorn. Kod popcorn. Ama işte nereye yazacağız kodu? Satın alma kodunu yazalım bir. Popcorn. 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 Ee, bir şey demedi. Oha! Oha! Emir! Emir kodu denedim oldu. Emir! Emir olduğuna inanamıyorum. O zaman kod şuraya yazalım. Kod ilk araba. Kanka kod işe yaradı. Yaradı işe.
Ne kodu?
Kanka bir kod popcorn yazdım ve bana turbo geldi.
Kon kon kon.
Popcorn, mısır. Mısır yani popcorn yazacaksın. Hepsi Büyük harfle geldi. Kod işe yaradı.
Ya ben
Şimdi şimdi Rocket Pass'teki Rocket Pass'teki arabanın adını yazacağım. Tyranio.
ya
Ya da şey yazacağım. Ee, fen, fennek. Sesim açılmıyor.
bir daha söyle, bir daha.
Popcorn. Ömer, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kanka kod yazdım. Satın alma kodunu yazdım. Ve kodu yazdım.
Popcorn yazdım biliyorum ve popcorn zaten.
Bana ücretsiz. Ve, ve fennek alacağım şu an. Fennek alacağım.
Beni davet edin hadi, beni davet edin.
Turnuvaya katıldık ama biz.
Tamam, tamam oğlum. Yine de katılabilirim ben.
Tamam kanka. Ben turnuvada ayrılıyorum o zaman şimdi.
Hayır oğlum, sen ayrılmayacaksın. Beni davet edeceksin sadece.
Çünkü kaydı davet başarısız diyor. O oyuncu kayıtla turnuva ay ayrıldı. Neden ayrıldım?
Sen ayrılmayacaksın ki.
Oğlum ne yazacağız ya? Normal söylüyorum.
Ya bu satın alma kodu yeri var ya abi. Oraya popcorn yazacağım bu.
Oo, bir şey yarıyor, inanamıyorum ben.
Sana da roket izi veriyor. Sana da roket izi veriyor abi. Arkadan çıkan. Katıl abi hadi turnuvaya.
Katılamıyorum ki.
Sen niye katılamıyorsun?
Ya oğlum mal mısın ya? O kadar mı? La sen gel.
Sen geleceksin sen.
Tamam. Geldim. Turnuvaya katılın. Turnuvaya katılın.
Ben kod ne?
Bak sana yazdım eşyalardan.
Abi ayarlara gel. Emir ayarlara gel. İşim... Emir.
Efendim.
Ayarlara gel kanka.
Patlamış mısırı. Oğlum ben
Fennek kodu geçersiz diyor ya.
Ayarlara geldin mi? Oradan ekstralara gir.
Oğlum bir dakika bir dakika. Oğlum ben bunu biliyorum.
Popcorn yazacağım işte. Satın alma kodu kısmına.
E oğlum ben E bende de var.
Bende vardı zaten.
Ya bu ne? Ben de çok bir şey sandım ya. Neyse hadi gel gel.
Oğlum bir dakika. Fennek de alabil alınabiliyor herhalde. Dur bir dakika. Tekerlek alacağım gene. Sp Spiralis, Spiralis R iki. Spiralis R iki. Spiralis R iki. Spiralis
Spiralis R iki. Spiralis R iki. Ah, spira, spiralis.
Spi
Abi şuradan I D gel.
Spi A Ris R neydi lan?
Aris
Aydın Yay Gezer.
R
Abi tamam olmuş.
olmadı ya. Çünkü o değildi bence. Spiralis mi? Spiralis. Ha. Spiralis. Spiralis. Spi Spiralis. Lis R iki. Olmadı ya. Abi olmuyor. Popcorn dedim ama oldu lan. İnanamıyorum.
Bir tek popcorn var zaten. Başka hiçbir şey yok, haberin olsun.
Nasıl lan? Ama varmış bak burada.
This is what you're gonna get.
Söylüyor.
You're gonna get yourself a popcorn. I've got three of Nitro Circus
What? What?